Ankara Sincan'da bir mahalleyi ziyaret eden C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu üreticilerle görüştü, sorunları dinledi. Mesajını ekonomi üzerinden verirken C H P'de değişim tartışmasında dikkat çekici açıklamalarsa Grup Başkanı Özgür Özel'den geldi.
Çiftçi dostu. Dört buçuk liraya soğan düşmüş. Markette yirmi dört buçuk yirmi beş lira. E nasıl oluyor bu arkadaşlar? Nasıl, kim kazanıyor bu parayı?
Tarlayla market arasında açıldıkça açılan fiyatlar gündemindeydi. Çiftçilerle buluştu, onları dinledi. Eleştirilerini de o başlık üzerinden gönderdi.
Üretici mağdur, tüketici de mağdur.
Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasa da değişim talebi hala sıcak başlık C H P'de. Grup Başkanı Özgür Özel Bodrum'da konuştu. Dikkat çeken bir mesaj verdi.
Bu sadece genel başkan değişimi derseniz Kemal Bey'e ayıp etmiş olursunuz. Çünkü onun emeğini görmezden gelmemek lazım. Sadece Kemal Bey eski M Y K üyesi arkadaşlarını değiştirirse Kemal Bey de onları ayıp etmiş olur. Çünkü onları atayan da odur.
Parti bir öz eleştiri süreci yaşamak zorunda dedi. Partide yaşananlar için Sezen Aksu'nun bir şarkısıyla gönderme yaptı.
Masum değiliz hiçbirimiz. Diyeceğim bu kadar.
Değişim talebini ilk dile getiren ve rotasını yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına kırdığı iddia edilen Ekrem İmamoğlu ise Nevşehir'deydi. Hacı Bektaş Veli'nin kabrinde dua etti. O da Kemal Kılıçdaroğlu gibi değişim tartışmalarına değinmedi.
Anadolu'ya da örnek olma gibi bir misyonu ortaya koyduk.